Bugün sizlerle birlikte bizim evde çok yapılan, çok sevilen harika bir tavuk haşlama yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk haşlama yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: bir tane tavuğumu parçaladım, yıkadım. 2 havucum, 2 patatesim, 2 baş kuru soğanım, 1 tatlı kaşığı unum, yarım limonum, yarım fincan zeytinyağım, tuzum ve tane karabiberim. Bütün malzemelerim bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. İlk önce patateslerimizi ve havuçlarımızı doğrayarak başlıyoruz. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben şu şekilde doğrayacağım. Patateslerimizi de doğruyoruz. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum. Patateslerimizi de bu şekilde doğradık. Şimdi soğanlarımızı yemeklik doğrayacağız. Şimdi ocağımıza geçiyoruz. Tenceremi ocağa aldım. Yarım fincan zeytinyağını ilave ediyorum. Ve tavuklarını ilave ediyorum üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce mühürlensinler. Tavuklarımızın her iki tarafını da mühürlüyoruz. Diğerlerini ilave ediyoruz. Göğüs kısımlarından da karışık her tarafından olsun. Mühürlenen tavuklarımızı çıkartıyoruz.
Mühürlenen tavuklarımızı çıkartıyoruz. Çıkardık. Havuçlarımızı ilave ediyoruz. Biraz da havuçları döndürelim. Patatesleri ilave ediyoruz. Biraz da böyle kavurtalım. Patateslerimizi ve havuçlarımızı çıkartıyoruz. Kavruldular yeterince. Şimdi kuru soğanlarımızı ilave ediyoruz. Güzelce kavuracağız. Yarım fincan daha zeytinyağı ilave ediyorum. Bir fincan yetmedi. Güzelce kavrulsunlar. Kokusu çıkana kadar. Soğanlarımız kavruldu. 3 su bardağı su ilave ediyoruz.
Suyumuzun kaynamasını bekliyoruz.
Yarım limonla bir kaşık unu çırparak biraz da su ekleyerek yemeğimin içine döktüm. Terbiyesini ilave ettim.
Yemeğim kaynamaya başladı. Önce etlerini ilave ediyoruz. Ardından havuçlarını ilave ediyoruz. Patatesleri biraz sonra ilave edeceğiz. Patates çok kolay pişiyor biliyorsunuz. Ve kapağını kapatıyoruz. Yavaş yavaş kaynasın. Havuçlar ve etler biraz piştikten sonra patateslerini de ilave ediyoruz. Patates daha çabuk piştiği için onu en son ilave ediyoruz. Biraz da birlikte kaynasınlar. Tuzunu ilave ediyoruz. Ve kapatıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Tane karabiberlerimizi de atıyoruz. Şifa olsun. Yemeğimin son hali böyle. Harika bir şekilde pişti. Sizler için servis yapıyorum. Kıvamıyla, suyun koyuluğuyla harika, çok lezzetli. Tam bir şifa deposu. Kış aylarının vazgeçilmezlerinden biri. Bizim evde çok sık yapılır. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.